Arkadaşlar, 8. sınıf Arapça dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize zihin açıklığı ve başarılar diliyorum. Bugünkü dersimiz 24 ve 25. sayfalar olacak. Ünite 1, sayfa 24. El-Vahdetul Ule, Es-Safhatu El-Rabi'atu vel-İşrun. El-Vahdetul Ule تقول في التمرين السابع: اقرأ الجمل الآتية. اقرأ الجمل الآتية. Gelen cümleleri oku. Ve da koy alamete, alametini, işaretini koy. Emame. Emame önündeydi. Bunun zıttı sevgili arkadaşlar halfe. Emame önünde, halfe arkasında. Emamel cümeli es-sahihati. Doğru cümlelerin önüne doğru işaretini koy. Ve alamete hata emamel cümelil hatieti. Ve çarpı işaretini. Bu çarpı işareti yanlış anlamında, bu da doğru anlamında kullanılıyor. Emamel cümelil hatieti. El cümelil sahiha doğru cümleler, el cümelil hati'e yanlış cümleler. Ve sahih <clears throat> ve sahih ve doğrusunu yap. Hata yanlışı doğrula, yani doğrusunu yap. Hasebel hivari bir önce geçen diyaloga göre, keme fil misali örnekte olduğu gibi. Örnekte olduğu gibi. Bakalım örneğe sevgili arkadaşlar. Keme fil misali dedik, örnekte olduğu gibi. Es-sabik geçen musabaka. Es-sabiku geçen.
Evet. Yaseminu, Yasemin tekulu diyor. Ya tullab, öğrenciler, hel nücehhizu, hazırlayalım mı? Mesrahiyeten, bir tiyatro. Ma ra'yukum? Görüşünüz nedir? Öğrenciler, bir tiyatro hazırlayalım mı? Görüşünüz nedir? Diyor Yasemin. Halbuki bunu diyen sevgili arkadaşlar Yasemin değil, bayan öğretmendi. O zaman diyor ki <clears throat> el müderrisetü tekulu ya tullab hel nücehhizu mesrahiyeten ma ra'yukum? Öğrenciler, bir tiyatro hazırlayalım mı? Görüşünüz nedir? Birinci alıştırma diyor ki Ekrem yuhibbu mevdu'at ta'lim fil mesrahiyye. Burada yine ne diyeceğiz? Hata. Doğrusu Ahmed yuhibbu mevdu' ta'lim fil mesrahiyeti. Gerisini zaten hep aynı getiriyor sevgili arkadaşlar. Ekrem yerine Ahmet'i koyuyoruz. Ahmet yuhibbu mevdu'at ta'lim fil mesrahiyye. Ahmet yekul et-ta'lim mevcudun daimen fi hayatina. Buna evet Ahmet doğru söylüyor. Buna doğru diyeceğiz. Ahmet yekul et-ta'limu mevcudun daimen fi hayatina. Denden koyunca şey. Üçüncü cümlemize, üçüncü örneğimize Yasemin <clears throat> tekulu, Yasemin diyor ki senetehaddesu, konuşacağız an mevdu'l mesrahiyeti, tiyatro mevzusunu, tiyatro konusunu fi dersil kadim. Gelecek dersimizde ne yapacağız? Tiyatro konusunu konuşacağız. Fakat bunu diyen yine Yasemin değil, ona da hata, yanlış diyoruz. Bunu diyen kimdi sevgili arkadaşlar? El müderrisetü.
Tekulu. Ondan sonra devam ediyoruz. Hepsini denden. Siz yazarsınız tabi. Evet. El müderrisetü tekulu, hoca hanım diyor. Senetehaddesu, konuşacağız. Bu senetehaddesu vakitse yakın gelecek ifade ediyor. An dendan, yani o hangisinden, an mevdu' el mesrahiyeti, tiyatro konusundan konuşacağız. Yani tiyatro konusuyla ilgili konuşacağız. Fi dersil kadim, gelecek dersimizde. Fi temrin samin yekul sil, sil eşleştir. Beyne, bunu daha önce de yazdık. Arasında, beyne arasında, beynel mecmuateyni, mecmuun bir grup, mecmuateyni iki grup, mecami gruplar. Beynel mecmuateyni iki grup arasında, yani iki taraftaki cümleler arasında eşleştir. Kema fil misali, örnekte olduğu gibi kırmızı harfle yazılan bir örneğimiz var kitabımızda. Thümme, thümme sonra, thümme sonra, İkra hüme, sonra o ikisini oku. Misalimize bakıyoruz. Hüve yedrusu daimen. Hüve yedrusu daimen. O sürekli ders çalışır. Lidhalike, bundan dolayı yencehu fi durusihi. Yencehu başarılı olur fi durusihi derslerinde. Yani hüve yedrusu daimen bu bir hüküm, bu da çıkarımdır. Yani sürekli çalıştığına göre derslerinde ne yapıyor? Başarılı oluyor. Lizelike bundan dolayı yencehu, yencehu, necaha yencehu başarılı olur, başarılı oluyor, başarıyor. Nerede? Başarılı oluyor? Fi durusihi derslerinde. İkinci cümlemize bakıyoruz. Nanzur ilel cümleti saniyeti. Huve yakra'u daimen. Huve yakra'u daimen. O sürekli, daima zaten Türkçe'de kullanılıyor. Daimun Sürekli. Evet. Sürekli. Daim. Daim olsun. Yani Arapçada yemekten sonra ev sahibine daimen deriz. Daimen. Yani sürekli olsun inşallah. Rabbim bereketini ihsan etsin. Huve yakra'u daimen. O zaman ne diyoruz? O daima okuduğuna göre ne yapıyor? İzen öyleyse, izen öyleyse, doğrusu şu arkadaşlar. İzen öyleyse, huve yuhibbul kıraate. İzen öyleyse. Evet. İzen öyleyse. Huve yuhibbul kıraate. O okumayı seviyor. Yuhibbu. Habbe yuhibbu seviyor. El kıraate okuma. El kitabete yazma. Cümletü salise hiye o bayan, hiye o bayan testeykizu uyanır külle yevmin, külle her, yani külle yazacağız ama elim titriyor ekranda yazmaktan. Her, külle yevmin her gün.
Külle yevmin. Külle saatin her saat, külle dakikatin her dakika gibi. Hiye testaykizu külle yevmin mübekkiren. Mübekkir. Erkenden. O zaman niçin uyanıyormuş erkenden? Li'ennehe, çünkü o tusalli salatel fecri. Çünkü tusalli kılıyor salatel fecri, fecir yani sabah namazını kılıyor. Sabah namazını kılmak için ne lazım arkadaşlar? İstikaz mübekkir. Erken uyanmak. El cümletu rabi'atu ezhebu ilel mesrahi ahyanen. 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 Ara sıra. Ara sıra. Ahyanen. Ahyanen. Ezhebu ilel mesrahi ahyanen. Arada sırada tiyatroya giderim. Niçin? Li'ennel mesrahiyete mumtiaten. Mumtiaten faydalıdır. Mumtiaten. Faydalı, yararlı. Mumtiaten. Evet, mumtiaten. La ekzibu ebeden. La, hayır. Asla. Ekzibu, yalan söylemem. Le, hayır. Ekzibu, yalan söylerim. Ebeden, asla. O zaman bunun Türkçesi asla yalan söylemem. Li'ennel kezibe, niçin yalan söylemem asla? Li'ennel kezibe, çünkü yalan haramun fil İslam. Çünkü yalan İslam'da haramdır. Çünkü İslam haram, yalan ne yapmıştır? Haram kılmıştır. Li'ennel kizbe, çünkü yalan haramun, haramdır fil İslami, İslam'da. Evet. Sadece İslam'da değil, ayrıca yüz kızartıcı bir hadisedir. Yani mümin asla yalan söylemez diyor Peygamber Efendimiz. Son cümlemiz sevgili arkadaşlar. Beytü ceddi fil kariyeti. Bakın dedemin evi neredeymiş? Fil kariyeti, köydedir.
Dedemin evi köydedir. Öyleyse ne yapıyorum? Ezuruhu adeten. Genelde onu ziyaret ederim. Yani ahyanen değil. Sürekli ne yaparım? Adet insanın sürekli tekrar ettiği şeydir. Dolayısıyla 6 diyoruz buraya. Adeten zaten Türkçe'de adet olarak kullanılıyor. Adeten bu bizim adetimiz. Yani sürekli yaptığımız şey. Gelenek ve sürekli. Evet. İzen öyleyse demiştik. Lienne çünkü demiştik. Evet. Lizalike bundan dolayı demiştik. Değil mi arkadaşlar? Evet, bu sayfamızı burada bitiriyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sayfamızda Safhatu Hamisetu vel İşrun, El Vahdetul Ula, El-Temrin Tasi', 9. alıştırma. İhter, seç. Burada ihter. Bakın ihter, seç. Seç. Neyi seçeceğiz? El kelimete evil cümletel münasibete. Yani el kelimete ev veya el cümlete veya cümleyi seç. El münasebeti leke. Leke senin için münasip olan. Evet. Vektübhe ve yaz. Yaz. O senin için münasip olan bir kelimeyi yaz. Fi deda el feragati el atiyeti gelen boşluklara yaz. 4 tane alıştırma vermiş. Hemen yapalım. 1. Ene akra'ul kütübe. Tabi ben kitapları okuyorum. Bu ahyanen Sürekli, pardon, ahyanen arada bir, yani ara sıra, adeten genelde, her gün, külle yevm, külle saatin desek her saat, külle usbu'in desek her hafta, külle şehrin desek her ay gibi. O zaman biz burada diyelim ki külle yevmin. Külle yevmin. Her gün kitap okurum. İkincisi alıştırmaya geliyoruz. Esteykizu mübekkiren. Erken uyanırım. Buraya da ne diyelim arkadaşlar? Ahyanen arada bir, adeten genelde, külle yevmin her gün. O zaman adeten diyebiliriz. Herkes kendine uygun olanını yazabilir. Yani <laughs> arada bir mi erken uyanıyor, genelde mi erken uyanıyor, yoksa her gün külle yevm. Ümarisur riyadata, spor yaparım diyor. Spor yapıyorum. Nedir? Adeten arada bir, pardon genelde, ahyanen arada bir, külle yevmin her gün. O zaman buraya da isterseniz ahyanen diyelim. Ahyanen arada bir spor yaparım. Ama sporun makbulü sürekli belli bir düzende yapılmasıdır. Dördüncü sorumuzda sevgili arkadaşlar, bakın edrusu lil imtihanati, imtihanlar için çalışırım. Edrusu lil imtihanati, imtihanlar için çalışırım, çalışıyorum. Lizalike, bundan dolayı ene nacihun, ben başarılıyım. Lizalike, bundan dolayı ene nacih, ben başarılıyım. Liennehe, çünkü o sa'betun, çünkü imtihanlar zordur. Lizalike, yine bundan dolayı ezhebu ilel medreseti mübekkiren, bundan dolayı okula erken giderim. Tabi bu cümlenin cevabı şöyle olması daha uygun gibime geliyor. Lizalike ene nacihun, yani imtihanlara çalıştığım için, imtihanlar için çalıştığımdan dolayı lizalike Nacihun. Bundan dolayı ben başarılıyım. Neceha Neceha başardı. Kara'a okudu. İsteykaza uyandı. Derese çalıştı. Medrese okul demek zaten. Ahyanen yazdık zaten burada. Arada bir. Adeten genelde. Külle yevmin her gün. Lizelike bundan dolayı liennehe çünkü o nokta nokta. Evet, bugünkü dersimiz bu şekilde noktalayalım sevgili arkadaşlar. Arapçada başarılı olmak ilk başat şeyi o konuya sürekli çalışıp kelime ezberlemek ve tekrar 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 etmek. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Afdalul a'mali Ed ve edvemuhe ve in kalle. Yani az da olsa amellerin en hayırlısı olandır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.